Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Melda Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben şu an okuyorum.
Çok güzel.
İstanbul Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum.
Aa harika.
Birinci sınıfım.
Çok güzel.
Onunla uğraşıyorum. Onun dışında okulda tiyatro kulübündeyim.
Evet.
Bir ay sonra gösterimiz olacak. Hazırlanıyoruz.
Aa ne tatlı.
Provalarımız var.
Çok güzel.
O şekilde onlarla uğraşıyorum.
Evet.
Spora başladım, bir ay oldu. Ona devam etmeye <laughs> çalışıyorum.
Hayırlı olsun.
Bakalım.
Zorlanıyor musunuz?
Evet, zorlanıyorum.
Bu fitness mı yoksa başka?
Aynen, fitness.
Ha.
Pek benlik şeyler değil spor falan ama deniyorum yani, bakalım.
Niye? <laughs> Niye sizlik olmasın?
Ben pek hoşlanmıyorum çok hareket <laughs> etmeyi ondan.
<laughs> Öyle düşünmeyin. Sonradan çok keyif alacağınıza eminim ben.
Deniyorum. Evet.
Peki okul ve spor denemeleri dışında neler yapıyorsunuz?
Yani işte zaten tiyatro haftada 2 gün, 3 gün alıyor provalar.
Alıyor tabii.
Onun dışında işte normalde Bursa'da yaşıyorum. Ailemin yanına dönüyorum, geliyorum.
Ha. Güzel.
O şekilde geçiyor.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız?
Yani iyi diye düşünüyorum ama biraz korktum <laughs> görünce.
Değil mi?
Evet.
Hakan Bey burada muvazene falan derken az daha patlıyordu.
Evet.
Acaba biz ne yaşayacağız diye endişelendiniz.
<laughs> Bakalım inşallah.
Bana da öyle oldu yemin ediyorum. Ama bakacağız. Yani merak etmeyin ben yanınızdayım. Kullanabileceğimiz kaç harf var?
10, 13 değil mi?
Yaklaşık 10 kaç? 13 harf var. İyi durumdayız. Yani 13 harf bayağı güzel bir sayı bana sorarsanız.
Yani evet.
Avantaj sağlayabilir. Umuyorum doğru yerlerde kullanırız.
Umarım.
Yalnız mı geldiniz?
<laughs> Yok, abimle geldim.
Abinize geldi. Siz misiniz?
<laughs>
Hoş geldiniz. Çok güzel. Peki başka bilen var mı geldiğinizi?
Var yani işte ailem, arkadaşlarım birkaç kişi.
Selam göndermek ister misiniz?
Ailem, arkadaşlarıma genel hepsine göndereyim.
Genel yoğurtladık.
<laughs> Aynen.
Bütün herkese selam. Ne haber? Selam falan.
Ayrıştırmayayım kimseyi.
Çok tatlısınız.
<laughs>
<laughs> Tamam ayrıştırmamız süper oldu. <laughs> Melda Hanım. Peki başlayalım mı? Ne yapalım?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Çekirdekli küçük meyve.
Erik, kivi.
Hayır. Hayır. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T. Bu şekilde yani bu anlamını bilmiyorsunuz. Kelimeyi biliyorsunuz.
Tane, tane.
Ne? Tane doğru cevap. Dört harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli, Türkçe kökenlisi de dört harfli bunun. Biz Arapça kökenlisini soruyoruzmuş. Gelsin bakalım.
Peki.
Bulunduğu kabın biçimini alabilen ve üstü yatay bir düzlem durumuna gelebilen akışkan madde.
Sıvı. Sıvı değil mi?
Arapça kökenli.
Harf alayım.
Verdik bir tane. M.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Yok.
Y.
Maya.
Değil ama durdurun, uydurun.
Meye.
Hayır.
Maye.
Hayır.
Meya.
Hayır.
<laughs> Maya, meye, maye, may, mayo, <laughs>
Son harfi değiştireceksin. Evet. Hayır. Ha. Aha. Evet. <laughs> Ha ne?
mayı, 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 mayı,
Ne? Mayı mi dediniz, mayı mı dediniz?
mayı, mayı.
Mayı değil. Mayı doğru cevap.
<laughs> Onu da derim.
<laughs> May. Likit anlamına geliyor efendim.
Hiç bilmiyorum.
Zaten uyarı ondandı. Yani Türkçe kökenlisi sıvı, likit falan onlardan biri. Laps diye basıp onu diyebilirsiniz. Genelde oluyor çünkü öyle şeyler.
Yapacaktım ben.
<laughs> Çok şükür durdurduk. Beş harflerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım. Askerlerin savaşta vurulmamaları ve rahat ateş edebilmeleri için kazılmış üstü açık hendek.
<laughs> Biliyorum ama harf alayım, bir tane bulabileceğim.
Evet. Tamam, aldık bir tane harf. P.
Tepe, top,
Hayır. Kazılır bu.
kuyu, çukur.
Alınır.
<laughs> Harf alayım.
Harf mi acaba? Aldık bir tane.
Yok.
R.
Tapar, top. T ile başladın, niye taktım?
Filmlerde falan Hayır.
Depar. <laughs> Bulacağım. <laughs>
Bulursunuz. Bence de bulursunuz. Duyduğunuz bir şey zaten de. Bu savaş filmlerinde falan ateş açıyorlar. Nokta nokta alın.
Siper.
Siper doğru cevap.
Ay.
<laughs> Artık filmlerden diyaloglar oynamaya başladım sevgili izleyenler, bilinsin diye. Efendim beş harflerdeyiz. Hala Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Pek, pek çok, aşırı bir biçimde anlamlarına gelen bir zarf.
Fazla.
Değil. Arapça kökenli.
Aşırı, çok, pek. Fazla, çok.
Her şey ortada.
Açık.
Nasıl?
Apaçık.
Nokta nokta açık. Her şey nokta nokta açık.
Ortada zaten.
Değil. Nereden ne olabilir? Harf alın.
Harf alayım.
Aldık, harf aldık. Y. Her şey nokta nokta net.
Bayağı.
Değil.
<laughs> Bulurum bence.
Bence de ama süre gidiyor.
Evet, biliyorum.
Durdurun isterseniz.
Bulabilir miyim?
İnşallah. Harf alın bir tane.
Harf alayım.
Aldı, durdurun artık, tamam. Heh, artık buldunuz. Buldunuz? Bulamadınız mı?
Güya.
Güya mı?
<laughs> Her şey. Gayet.
Gayet doğru cevap.
Efendim altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük gelsin bakalım nasıl geliyor. Motorlu araçları çalıştırmaya yarayan düzenek.
Akü, motor.
Hayır hayır. Tersi vardır bunun. Bazı hırsızlık filmlerinde ters nokta nokta yaparlar. Ne anahtarı denirdi eskiden?
İngiliz.
Ha, İngiliz anahtarıyla açtınız inşallah arabayı.
<laughs> Ne anahtarı? Maymuncuk.
Hayır hayır. Harf alın.
<laughs> Harf alayım.
Aldık, harf aldık. K. Böyle kabloları böyle
Harf alayım.
şey yapar, sökersiniz böyle birbirine değdirirsiniz.
Kontak.
Kontak doğru cevap.
Hep de bildiğim şeyler.
Tabii ki o birden aklınıza gelmemesi çok normal.
Heyecan sanırım biraz.
Heyecan, dört tane kamera, tanımadığınız insanlar.
<laughs> Evet.
Tabii ki bir ton şey var. Efendim altı harflerdeyiz hala. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Edebiyatta bir şeyin niteliğini anlatmak için o niteliği eksiksiz taşıyan bir şeyi örnek olarak gösterme işi.
Örnek benzer.
Hayır. Arapça kökenli düşünün. Hata olmaz bunda pek. Nokta noktada hata olmaz deriz.
Harf alayım.
Harf alırız. Bakalım. Ş.
Durdurdum.
Buyurun diyorsunuz.
<laughs> Artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Dur, Melda Hanım şöyle yaptı. Durdurdum.
<laughs> Size güveniyorum şu an.
Aynen, ben de bana güveniyorum.
<laughs>
Aslında benzetme. Yani bir şeyi başka bir şeye benzetme. Ama biraz egzajere ederek benzetiriz falan.
Taş.
Hatta ne?
<laughs> Taş diyeceğim.
Değil ama
Toş, teş.
değil. Ne?
Teş.
Ha.
Teş. Teşvik, teşsip. Ay biliyorum.
Evet.
Teşhip.
Ne?
Teşhip.
Değiştir.
Teşbih.
Ne?
Teşbih.
Teşbih doğru cevap.
Teşbih. Teşbih. <laughs>
<laughs> Hadi tamam hadi. <laughs> Vallahi tebrik ederim.
Çok zor oldu.
Biraz ben de zorlandım. Teşhipten nasıl teşbihe gideceğiz?
<laughs>
Endişelendim ama çözüldü. 7 harflerdeyiz. 2 kelime. İstediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Fransızca kökenli deplasman sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Misafir ev. Başka stat'tan düşünüyorum.
Ha, şimdi tamam durdurun, çok süre gitti. Futbol nerede oynanıyor?
Ev, stat.
Evde mi?
Stat yani.
Ona başka bir şey daha diyoruz.
Saha.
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 Şimdi deplasman olunca
Başka saha. Misafir saha.
yok. Şimdi siz kendi sahanızda oynadığınızda o Nokta nokta saha oluyor. Bu sizin evinizde değil. Yani nerede?
Başka uzak saha.
Evde değil. Nerede? Ha?
Dışarıda, dışarı saha, dışarısı, dış saha.
Sakin, tek hece o. Evet. Dış saha doğru cevap. Melda Hanım, canıma okudunuz ya.
<laughs> Evet.
Vallahi inanılmaz. Size güveniyorum, size güveniyorum.
Ama güveniyorum.
Gerçekten mahvolduk. Çok sağ olun.
<laughs>
Çok sağ olun. 2700 puanımız var.
Kaç harf alabiliyorum şu an?
3.
Tamam.
Sorduğu soruya bak.
<laughs> Tamam.
3 harf alabiliyoruz.
Ama zaten sürem çok az.
Süreniz 30 saniye.
Evet. <laughs> Tamam.
Artık soru geldiği gibi basacaksınız. Öyle düşünme müşünme de bitti.
Hı hı.
Ama neden olmasın?
Öyle.
Yani 50 saniyede süre arttırıp sona geleni gördük biz. 30 saniyede de olur. Sadece hızlı olmamız lazım.
Evet.
Başka da diyeceğim bir şey yok galiba.
Evet, hazırım.
Ben de hazırım. Benim de çünkü hazır olmam gerekiyor galiba Melda Hanım. <laughs> 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. <clears throat> Ev ya da iş yerlerinde yapılan boya, onarım, yenileme gibi değişikliklere verilen genel isim.
Harf alayım. Tadilat.
Tadilat doğru cevap. Neden aldınız?
Garantiye alayım dedim de bilirmişim.
Allah iyiliğinizi versin. Efendim, iki kelimeden oluşuyor şimdi istediğimiz cevap. 8 harfli. Biraz da tuhaf bir şey. Gelsin bakalım neymiş. Halk ağzında her türlü koşul kural anlamına gelen bir söz öbeği.
Harf alayım.
Çok basit düşünün. Koşul.
Her koşulda, her şart.
Ha?
Şart.
İkileme gibi.
Şap şart.
Hayır. O pekişmişi.
Şart. Şart. Şart şart.
Değil işte. Biraz değişiği ikinci.
Şart şort.
Ne?
Şart şurt.
Şart şurt doğru cevap. Vallahi inanılmaz.
İkisini de harf almam lazımmış ama işte.
Evet ama sizi durduramıyoruz.
Gerildim. Evet.
Bir saniye arttırsanız yeter. Bir harf daha kaldı.
Hı hı.
Onu da almak isterseniz alırsınız.
Tamam.
Fransızca kökenli tek kelime. Yine 8 harfli Melda Hanım. Gelsin bakalım soru. Psikolojide toplum normlarına uymayan, empati yoksunluğu olan kimselere verilen isim. Süre gidiyor.
Durdurdum artık.
Evet.
Farklı.
Değil. Böyle bir hastalık gibi düşünün. Yani hastalanmış gibi.
Şizofren.
O kadar değil.
<laughs>
Toplum normlarına uymuyor. Yani gibi.
Deli.
Hani mesela korkutucu olsa, böyle psikolojisi bozuk, korkutucu olana bir şey diyoruz.
Hı hı.
Ne diyoruz?
Korkunç.
Böyle bir
Deli diyoruz.
demiyoruz. Başka bir şey diyoruz. Deli birazdan bana diyeceğiz.
Bilemiyorum.
Bu başka.
Yok.
Var. Psikolojisi bozuksa ne diyoruz?
Depresif.
<laughs> Psikolojisi bozuksa bunalımda
Beni buradan alın hemen. Hayır hayır. Böyle bir korku... Sosyopat olacaktı.
yapacak bir şey yok.
Gerçekten. Buraya kadar iyi geldik.
İyi de artık oh rahat rahat alırım.
Rahat rahat be. Öf, aman neymiş be bu stres.
Oh yaşasın. Evet ya.
Oh be, ben de rahatladım.
<laughs>
<laughs> 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime mastarla bitiyor ve bir mecaz anlam. Bakalım. Gelsin. Hadi be. Mecaz olarak pazarlığa çok yüksek bir fiyatla başlamak anlamına gelen bir söz.
Harf alayım, harf alayım. Yüksek açmak.
Değil.
Bir şey açmak.
Mecaz ya. Şey bir tarafı tamam.
Kapı açmak.
Kapı açmak doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelime gastronomiden geliyor. Nasıl gastronomiyle aranız?
Çok iyi değil.
Değil. Onunla da iyi değil.
Yok ben sevmem yemek yemeyi pek.
<laughs> İhtiyacımız olan güdü. Çok güzel. Sizin yerinize biz seviyoruz <laughs> zaten Melda Hanım, hiç merak etmeyin. Gelsin efendim soru. Genellikle sığır, koyun, keçi gibi hayvanlardan elde edilen protein değeri yüksek bir besin türü.
Harf alayım, harf alayım.
Ne harfe ne gerek var?
Garanti olsun artık rahat rahat alıyorum.
Zaten garanti. Sığır, koyun, keçi gibi hayvanlardan elde edilen protein ne var?
Et.
Evet. Ne diyoruz onlara?
Beyaz et. <laughs> Tavuk.
O tavuk. Bu?
<laughs> Kırmızı et.
Kırmızı et doğru cevap. <laughs> Aa, az daha bize keçiyi beyaz et diye yutturacaktı. <laughs> 10 harflilerdeyiz. Sevgili izleyenler, iki kelime istiyoruz şimdi. 6 saniyemiz var.
Tamam.
Soru başına 3 saniyede halledeceğiz her şeyi. İki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Evlerin uzantısı olarak yapılan yeşil alan temalı camlı oda.
Harf alayım, harf alayım. Kış bahçesi.
Kış bahçesi doğru cevap. Yine boşuna aldınız.
Artık alıyorum. Bileyim bari diye.
İnanılmaz. Zaten bileceksiniz.
<laughs> Evet, sonu daha kolaymış zaten.
Gerçekten öyle.
<laughs> Evet, hepsini bildim sonunda.
Bence siz stresi bıraktıktan sonra rahatladınız. Evet.
Başta olmadı.
Son soru.
Tamam.
Tek kelime. İki harfli mastarla bitiyor. Mecaz anlam. Gelsin bakalım. Mecaz olarak bir sorun üzerine gereği kadar bilgi edinme, tenevvür etme anlamına gelen bir söz. Tenevvür tam Melda Hanım'a ipucu.
Tam.
Tam. Yani bunu tenevvürü söylesek yeterdi zaten. Çok anlat.
Öğrenmek. <laughs> Öğrenmek.
Yok, şey gibi düşünün. Bir sorun üzerine gereği kadar bilgi edinme. Konu, bu konuda nokta nokta denir. Ya da birine gittiniz.
Aydınlanmak.
Aydın ne?
Aydınlanmak.
Evet, iki harfli ama.
Aydınlanma.
Aydınlanma doğru cevap.
Ben en son bilemeyince açıldım sanırım <laughs> sonra.
Gerçekten öyle.
Stres gidince evet.
Çok stres yaptınız büyük ihtimalle Melda Hanım. Hatta orada da harf boşuna aldınız hepsini de.
Evet.
Şimdi 6400 puan aldınız totalde. Muhtemelen çok daha yüksek bir puanınız olacak.
Çok daha farklı <laughs> olabilirdi. Olsun.
Olsun, eğlendik ama.
Ne yapalım?
Ben eğlendim, umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Evet. Eğlendim. <laughs> Evet.
Tanışmış olduk, ayağınız alıştı. Belki yine gelirsiniz.
Belki.
Neden olmasın?
<laughs> Evet.
Peki, görüşürüz. Çok öpüyoruz Melda Hanım.
<laughs>
Hanımlar, beyler, Melda Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.